Güneş, yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, Ocak 2024 asil ruhunuzun, azminizin, sabrınızın mükafatı olacak başarılar ve duygusal gelişmelerle dolu sizler için. Özellikle aşk hayatınızda bekar ve ilişkisi olmayan bir boğaysanız duygusal anlamda etkileneceğiniz kalıcı bir beraberliğe adım atabilir, süregelen beraberliğinizde evlilik kararı alıp pek çok insanı şaşırtabilirsiniz. Ayın ilk 10 günü işinizle ilgili konularda göstereceğiniz çabalar, göstereceğiniz faaliyetler sizi bambaşka noktalara taşıyabilir. Sorumluluklarınız artarken zaman planlamasını doğru bir şekilde yapmaya özen göstermeli, İşle ilgili noktalarda doğru bildiğiniz her şeyin mücadelesini vermekten de çekinmemelisiniz. Özellikle 11'inde gerçekleşecek yeni ay enerjisiyle karşınıza çıkacak fırsatlar, yatırım planları da dahil olmak üzere gelişmeleri akıllıca değerlendirin. Herhangi bir şey almak ve satmakla ilgili konular 11'inde gerçekleşecek yeni ay enerjisiyle hafta boyunca gündeminizde olabilir. Satış ve alımlarda yasal olarak haklarınızı koruyarak aklınızın yattığı her türlü imkanı akıllıca değerlendirin. Ve tabii bunları yaparken gizliliğe önem vermeniz gerektiğini unutmayın. Sağlığınızla ilgili konularda son birkaç aydır kilo aldınız. Diyete başlamak için 18 Ocak'tan itibaren gökyüzü pozitif enerjilerle toksinlerin atılması açısından destekliyor sizleri. Özellikle spora başlamak, sağlıkla ilgili konularda yapılması gereken müdahalelerden olumlu sonuçlar almak için bu enerjileri iyi değerlendirin. Sizlere tavsiyem sağlıkla ilgili endişeleri bir tarafa bırakıp şimdi yapmanız gereken her şeyi net bir şekilde ortaya koymanız. Öğrenci boğalar, inatla hareket ettiğiniz her şey öğretmenlerinizle sorunlar yaşanmasına ve başarınızın bu tepkileriniz yüzünden gölgelenmesine neden olacaktır. Şimdi inadın size ne getirdiğini, ne kaybettirdiğini akıllıca gözden geçirin ve kendinize zarar verecek tavır ve davranışlarınızda ısrarcı olmadan ilerleyin. Ay karşıt burcunuz Akrep'te olduğu günlerde önemli kararlar, başlangıçlar, tıbbi ve estetik müdahalelerden uzak durmanız en yüce hayrınız olacaktır. Ve ay boyunca mottonuz kendimi seviyor, değer veriyor, beni seven insanlarla ilişkilerimi iyileştirip, güçlendirip, koruma altına alıp biz olabilmenin mucizelerini yaşıyorum. Aldım, kabul ettim, evet, evet, evet yazalım yorumlara. Özellikle gözle ilgili hassasiyetleri olan boğalar 10 ve 15 Ocak tarihleri arasında dikkatli olmalı, tedavilerini ihmal etmemeliler. Arkadaşlık ilişkilerinizde ise şimdi sahte yüzlere dikkat etmeli. İşi düşünce arayan diye not edebilir. İşi düşünce arayıp sırf sizden menfaat ve çıkarı olduğu için yanınızda yer alanlara da son bir yıldır yaşadığınız hayat derslerinden çıkardığınız özetin yansımasını tavrınız ve sözlerinizle yansıtmalı. Bu insanların hayatınızda yer almasına müsaade etmemelisiniz. Sizlere tavsiyem seyahatler, yolculuklar, sorumluluklar, işinizle ilgili farklı etkinlikler söz konusu olabilir. Şimdi korkmak değil, iyi planlar yapıp harekete geçme döngüsü. Özel yaşamınızda evli ve ilişkisi devam eden bir boğaysanız aileye katılacak bir damat, yeni bir gelin, bir bebek haberiyle sevinebilirsiniz. Sizlere tavsiyem özel günleri atlamamaya, eş veya sevgilinizin hassas olduğu konulara biraz daha özenli davranmaya olsun gayretiniz. İlişkiye emek vermek, sevgiye sabırla, çok nezaketle davranmak size hiçbir şey kaybettirmez. Sevgi emek ister, sevgi yürek ister. Sevip sevilirken kıymet bilmeli, başkalarının söylemlerini asla dikkate almadan kalbinizi kalbine emanet ettiğiniz insanla ilişkinize bakarak hareket etmelisiniz. Bekar boğalar, sizler de kalıcı beraberliklere adım atacağınız, sürpriz evlilik teklifleri ve kararları alabileceğiniz bir aydasınız. Gerçekleşecek 25'indeki dolunay fazında özellikle işiniz ve finansal konularla alakalı borç vermek, kefil olmak gibi aktivitelerden uzak durun. Bir anda akrabalık ilişkilerinizde, dostluklarınızda gerginlikler, huzursuzluklarla sınanmak istemiyorsanız eğer 25'inde gerçekleşecek dolunay, 11'inde gerçekleşecek yeni ayda ömür boyu kullanmanız gereken kristal setlerinizi Astrodeha Store'dan temin edebilir. Yeni ay ve dolunay enerji çalışması astrodeha.com'u okuyarak öğrenebilirsiniz. Gökyüzünün tüm güzellikleri köklü başlangıçlarla sizlerle olsun.